Voltgo'nun katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz Gel iki Dakika F bir Konuşalım'ın bu bölümünde iki bin yirmi dört Formula bir Dünya Şampiyonası'nın sekizinci ayağı olan, aynı zamanda takvimin de klasiklerinden biri olan Monaco'dayız. Monte Carlo sokaklarının yarış pistine dönüştürülmesiyle oluşturulan Monaco pistinde bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından beri yarışlar yapılıyor ancak ilk Formula bir yarışı bin dokuz yüz elli yılında yapıldı. üç bin üç yüz otuz yedi metre uzunluğundaki pistte yetmiş sekiz tur üzerinden düzenlenen yarış kırk iki metrelik yükseklik değişimi, birçok dar viraj ve tünelin bulunduğu bir parkurda düzenleniyor. Bu da onu F birin en zorlu pistlerinden biri haline getiriyor. Aynı zamanda Monaco'nun takvimin en kısa yarışı olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Takvimdeki en zorlu pistlerden biri olan Monaco nispeten düşük ortalama hızlara sahip ancak çok dar. Bu yüzden de genellikle yarışlarda güvenlik aracı görüyoruz. Nelson Piquet Monaco hakkında da şu yorum yapmıştı: Oturma odanızın etrafında bisiklet sürmek gibi bir deneyim. Bu yarış aynı zamanda F I A'nın zorunlu kıldığı üç yüz beş kilometrelik minimum yarış mesafesine uymayan tek Grand Prix olma özelliğini de taşıyor. Burada en çok yarış kazanan pilot altı galibiyetle Senna, en çok kazanan marka ise on beş zaferle McLaren. iki bin yirmi üç yılındaki son yarışta ise gülen taraf Verstappen olmuştu. iki bin yirmi dört Monaco Grand Prix'si bu hafta sonu saat on altıda koşulacak. O halde tahminleri alalım. Pole pozisyonu kime gider? Yarışı kim kazanır veya bir sürpriz yaşanır mı? Tahminlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Voltgo'ya katkılarından dolayı bir kez daha teşekkür ederken bir sonraki yarışın Kanada'da dokuz Haziran'da Türkiye saatiyle yirmi birde koşulacağını hatırlatmak isteriz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.